Evet arkadaşlar BabaKızFutbol kanalına hepiniz hoş geldiniz.
Taraftarı hareket gönderisi gönderdi.
Bugün rövanş maçı, Lugano maçı.
Bana anlatılan Fenerbahçe taraftarının
Evet en sevdiğim maçlardan birisi.
Şampiyonlar.
Avrupa Şampiyonlar Ligi maçı.
Avrupa maçlarındaki baskısı, coşkusu
<laughs> Evet. Ne diyorsun?
İnşallah Şampiyonlar Ligi'ne katılacağız bu sene.
İnşallah 4-2 diyorum ben.
her zaman olduğu gibi yine çok iyi motive etti.
Ee, Valla 5-1 falan diyorum ben.
Camiası yaptığı kulüplerde olduğu gibi tamamen doldu.
5-1. Bence ilk baştaki hataları yapmayız.
Yapmayız yapmayız zaten.
Zaten çok saçma gol yedik son dakika.
Kupa geline girmek Fenerbahçe
Ya o son dakikada tabii takım yani daha yeni idmanlardan döndü. Yüklemeleri yeni yaptı daha hoca.
O Haydi. İyi olan kazansın Fenerbahçe'miz kazansın arkadaşlar.
Saipi. Oosterwolde çevirdi.
Vur lan!
Arkaya doğru savunma.
Aman be.
Ah.
İkinci pozisyon Saipi.
Ah be.
Jayden Oosterwolde geçen sezon dikkat edelim.
Nasıl fırladı ama?
Bir orta daha ceza sahası içine. Hemen uzaklaştırmamız gerekiyor artık. Top ağlarımızda.
Abi nasıl bir gol yedik ya?
Bir türlü uzaklaştıramadık.
Nasıl bir gol yedik böyle ya?
Mahmut iki maçtır.
Çok saçma goller yiyoruz ya.
İlk golü atan Lugano. Torti biraz daha serin kanlı burada. Bir türlü
Yapması gereken hiçbir şey yok burada.
Jeneriklik gol attı ya.
Tabii tabii adam baksana bak. Boom. Türk Türk.
Buradan çok sert bir şut.
Yani mükemmel.
İki direğin birleştiği yerden Doumbia. Bislimi Doumbia.
Ya abi oynatmayın şu adamları ya. Kendi sahanızda oynuyorsunuz ya.
Doumbia geriye Papadopoulos.
Ya o kadar da ballılar ki ha bak vurdu gol oldu yani hiç.
Haydari.
Boktan bir top geldi. Defans pas verir gibi. İlk hata şeyde de öyleydi hatalı verdik.
Haydari şimdi savunma arkasına. Ali Seda.
Ya bu ne ya?
Ali Seda dışarıya dar açı.
Allah aşkına bu ne ya?
Tehlikeli geldi şerefsizler yine ya.
Neyse ki çerçeveyi bul. Taşıdı. Tadic yerde.
Tamam.
Gözler İngiliz hakemde kalk dedi.
Lan versene lan!
İngiliz hakem kalk dedi Tadic'e. Robert Jones.
Ya.
Zanotti çevirdi Zanotti top dışarıya gidiyor. Korner.
Abi öyle bir geliyorlar ki. Bir de bitiricilikleri olsa var ya yapmıştık biz.
Taç.
Valla arkadaşlar 22 dakika geçti. Ne oynuyoruz belli değil ilk maçtaki gibi. Adamlar bayağı saldırmaya gelmiş yani maçı almaya gelmiş. Bilmiyorum inşallah bu ölü toprağı üzerimizden atarız.
Papadopoulos bu.
Herifin girişine baksana zaten girişi faul bir kere ya adamın.
El Vafi, Bislimi, Çağlar faul yaptı.
Ona ver.
Bak şunu hemen verdi gördün mü hemen?
Serbest vuruş.
Adi şerefsiz ya.
Jose Mourinho görleri.
Bu nasıl verdi ya pası?
Zanotti.
Geç lan.
Zanotti. Zanotti yerden çevirdi Bottani. Arkaya inanılmaz bir müdahale. İnanılmaz bir müdahale.
Bunlar var ya çok tehlikeli geliyor.
Livakovic.
Çok kalabalık geldi. Öpücüğü Livakovic'den. Haydi çocuklar.
Abi bir dobarlanın bence ya.
Kendi oyunumuza dönelim artık.
Bu adamlar bizi böyle
Bir problem yoktur.
Piç görmüyor ki hiç. Yavşak. Demin iki tane faulü vermedi görmedi.
Robert Jones hemen gitti oraya.
çok fena tekme attı ya bak. Boom.
Burada sakatlık yaşıyor. Sağlık görevlilerini oyun alanına davet etmedi. Robert Jones neyse ki Fred'de kalktı. Jose Tadic faul.
Bak. Ya arkadaş bunlar nasıl top oynuyor ya?
Faul serbest vuruş bizim.
Lan bir sarı kart göster lan.
Szymanski özür diliyor Tadic'ten.
Bak.
Ya bu ne arkadaş ya?
Burada iki elini birden kullanıyor.
Şuna bak.
Omzuna kafasına basıyor Tadic. Şimdi Ferdi. Ferdi nefis çalım. Ferdi gidiyor Ferdi.
Hadi oğlum bu gol oğlum bu gol.
Taşıdı Ferdi. Ferdi Szymanski.
Tek! Ah siktir be oğlum ya.
Szymanski çevirdi savunma korner. Dakikalar sonra Krunic.
Ya Kruniç'e bak ya.
Ay.
Ya çıkar şunu ya.
Krunic dışarıya.
Çıkar şunu be. Bir de Avrupa'da top oynamışsın ya.
Basit bir pas hatası.
Aşağılık herif ya.
Abi bizim taraftar hemen...
Çok heyecanlı.
Sen şimdi golleri yiyince görürüm ben senin o hareketlerini. Sen yap öyle hareketlerini şimdi.
Dedem olsa şu an arkadaşlar sinir krizi geçirmiş.
Zanotti. Doumbia Zanotti. Offside yok. Dzeko. Dzeko yerden çevirdi. Szymanski haydi.
Hadi be lan
Ferdi.
Ananı sikeyim be.
yerde.
En etkili hatamız, en tehlikeli hatamız.
Çok pardon.
Çerçeveyi bulamadık.
Çok özür dilerim.
Mutlak pozisyon, önemli fırsat.
Of.
Tortasına verdi, verdi Tadic. Tadic çekti. Tadic, Tadic. Offside geldi. Tadic.
Ay o sayı vardı ya
Aa!
Dışarıya gidiyor.
tanışça.
İlk yarının son düdüğü geliyor.
Evet arkadaşlar ilk yarı bitti.
İlk yarıda Lugano aradığını, istediğini buldu.
Vallahi yine ilk golü o Lugano attı ve bence 45 dakikada çatır çutur top oynadılar bize karşı.
Bizim istediğimiz gibi gitmedi ilk yarı. 1-0 geride gidiyoruz soyunma odasına.
Yani Fred sakatlandı. Yine böyle başımıza gelmeyecek bütün her şey maç esnasında geldi.
Ama umut ediyoruz taraftarın da desteğiyle, Mourinho'nun talimatlarıyla ikinci
Hakem de çok güzel maç yönetiyor. Aferin
Yani
yarıda
ona.
hakemlik de aslında
çok daha başka bir Fenerbahçe fiziksel olarak
İki tane net pozisyonu vermedi faulü.
versin vermesin
özellikle
Tehlikeli yani.
yani. Adamlar çatır çutur bize karşı da top oynuyor yani.
cevap veren bir Fenerbahçe sahada göreceğiz.
Bakalım ikinci yarı ne olacak?
Bir de adamlar kıra kıra oynuyor görmüyor musun?
Evet arkadaşlar ikinci yarı hepiniz hoş geldiniz.
İkinci yarıya Mert Hakan Yandaş, Krunic değişikliğiyle başlıyoruz.
Valla ilk yarı e, kötü bir ilk yarıydı. Kötü oynadık. Yalan söylemeyeceğim yani.
Jose
Ne olacak? Ne diyorsun ilk yarı kötüydük ya.
Tabii ilk yarı kötüydük tabii ya.
Böyle oynarsak yani Lille, Lille'le kapışma. Bize bir uçtuk 5-2, 5-1 dedin. 4-2 dedi. Aslında biraz bassak ya cidden gol atacağız. Adamlar çok bastı, çok presli oynadı, çok istekli oynadı.
Robert Jones son kontrollerini yapıyor ikinci yarı için. Lugano'lu oyuncular da geldiler.
Yani biz biraz çantada keklik mi gördük bilmiyorum ama bakalım ikinci yarı ne olacak?
İkinci 45 dakika için oyun alanına.
Fred'e çok üzüldük. Yine sakatlıklarla başladık. Fred sakatlandı.
Ben sana dedim başlarken ama bu, bu takım şey takım yani böyle hafife alınır bir takım değil yani.
Yani.
Ya şu piçi niye gösteriyorsun durmadan ya? Allah sinir oldum ya.
Sakin ol Neco ya.
Taç atışını kullanacak Szymanski.
Allah Allah. 10 kere adamı gösteriyor. Sanki adamı ne bana gösteriyor.
Biraz yavaş
Ne oldu burada?
Şuraya bak bak girişe bak bak.
olmayacak bu temaslı
Abi
Bu ne ya?
oyunlarda, müdahalelerde sarı kartı var.
böyle bir şey yok ya.
Doumbia'nın. Taraftar, Fenerbahçe taraftarı gidiyor Lugano cephesinde.
Zombi midir nedir bu ya?
Bir duran top şansı.
Ya yok gerçekten bunlar adiler ya. Şu, şu hakeme bak ya.
Şimdi bir duran top şansı Fenerbahçe için.
Ya ne uyarıyorsun abi? Göstersene şunu ayağına basıyor adamın.
Şuna bak.
Osayi çok sert hareket arkadan.
Oha!
Osayi Samuel'e arkadan çok sert hareket. Sarı kartını çıkarttı. Mahmud'a itirazlar.
Adamlar biçiyor ya bildiğin.
İşte burada Aliseda yaptı.
Şuraya bak yerden vuruyor. Bu kırmızı kart ya bu. Adamın ayağına vuruyor bak.
Aliseda iki ayağını yerden işaret geldi.
Mert Hakan buralardan daha iyi açar ya.
Şimdi orta ön direğe doğru.
Gol be! İşte bu be! Bu işte be!
Kaptan attı golü!
Fenerbahçe bu işte be!
Dzeko! İsviçre'de başladı.
Şimdi yere yatın bakayım hadi.
Kadıköy'de saymaya devam ediyor. Harika oldu bu gol harika.
Durmadan faul yapın bakayım ne olacak.
Ay. Çok
Bırakmadılar ki top oynayalım.
Dzeko!
güzel. Doğuş sen iyi dedin ha.
Kaptanın golü 1-1 yakalıyoruz.
Mert Hakan çok güzel açtı.
Mert Hakan
Bir ceza sahasında Tadic, Tadic, Tadic.
Ah.
Ah be Tadic
Kayarak müdahale,
Denemedi.
be.
yatarak müdahale tam zamanında Lugano adına.
Soldan vuramadı ya. Soldan vuramadı adam.
Çağlar. Szymanski kaptı Ferdi.
Of.
Ferdi geçti. Ferdi. Ferdi frene baktı.
Vur lan.
Gol! Lan be!
Ay!
Saifi. Aliseda Osayi.
Ay!
Yokluyoruz kaleyi.
Ferdim ya.
Kapıyı çalıyoruz. Ferdi İsmail. Sakladı İsmail. Faul.
Ya abi ne ya bir tane ya bunlar nasıl faul oynuyorlar ben anlamadım bunları ya.
Serbest vuruş İstimi faul yaptı. Bir duran top şansı daha. Hadi bir gol daha. Mert Hakan yaptı ortayı. Kafa vuruşu arkaya.
Gol! Ulan be!
Ah be.
Lan nasıl kaçtı o?
Direkten dışarıya.
O kazma kim?
Direkten dışarıya.
Direkten ya.
Direkten ya.
Pozisyon önemli fırsat. Top kaleye paralel gidiyor.
Ya.
Bakayım ya.
Dzeko şimdi frene bastı. Bir de çalım. Edin Dzeko tek tersine
Abi
Of of
doğru.
ayağı da bayağı iyi ha.
neler yapıyor ya.
Bölgeye Filip Patronlar İrfan'a.
Ya şu adama helal olsun ya.
İrfan Can Kahveci.
Vallahi helal olsun.
İrfan Livakovic. Yine Tadic'in olduğu, Dzeko'nun olduğu bölgeye Papadopoulou.
Bu ne ya? Bu ne abi?
Yani iki eldiğinde
Allah aşkına bu ne ya? Bana birisi bir açıklama yapsın ya buna.
gol dezavantajını ortadan kaldıramadı.
için tırman geçti ilk rakibini.
Hadi lan İrfan atarsın.
Terste boşluk var attı oraya Dzeko.
Çok güzel.
Dzeko bitti bu işi.
Bu var.
Dzeko!
Ah
Ananı
Aman
siktir.
satayım ya.
be.
Tadic
Abi.
Lan bu ne ya abi ya?
Abi Dzeko şu durumlarda hep adama doğru atıyorsun ya.
Korner.
Sağa sola atıyorsun abi.
İşi çekme şansı
Yoruldu galiba.
Çak tavana çivi gibi ya.
İyi de vurdu.
kaleciye hayat veriyor takımına.
Hoş o ta nereden geldi adam?
Ama çaksın.
Top çıkardı. Lan ya.
İrfan yaptı ortayı en arkaya Tadic.
İnanamıyorum ya.
Gol be gol be!
Gol be.
Gol! Bu be!
Szymanski.
İkiden bir oldu ha.
Galibiyet oluyor.
Bitti fiş. Fişi çektik ya.
Hadi yavrum hadi anca gidersiniz.
Szymanski.
Sıradaki gelsin.
Kalitenin adresi Seba.
Oh.
Şampiyonlar Ligi ve Sosyal Lig'de çok ses getirecek bir kadro.
Bana da yapıyor bu oynanlar. Sıkıntıya düşecek.
Zaman önemli, her zaman değerli.
bırakma bırakma Oosterwolde aslanım benim.
Yine 3 puan Fenerbahçe'den. Son iki sezonda
Keyfin yerine geldi mi?
Ya Oosterwolde'ye bayılıyorum ben ya.
hem Avrupa Ligi'nde hem Konferans Ligi'nde
Evet.
Oosterwolde'nin o geçen sene
çok değerli puanlar kazan.
Ha?
Mattia Croci Torti
Aa seninki çıktı.
Ne oldu?
çok iyi hazırlandı.
Ne oldu? Söyle bakayım bana.
Ama kaliteye yenik düşüyor.
Bak böyle oluyorsun işte.
Kalite kazanıyor.
Ha, şimdi evine git hadi.
Fenerbahçe kazanıyor.
Evet arkadaşlar 2-1 yendik.
Mourinho'lu Fenerbahçe'si Kadıköy'deki ilk maçında 1-0 geriden gelip ligi kazanıyor.
Ee, ilk yarı kötüydük yalan söylemeyeceğim. İkinci yarı e, gol attıktan sonra toparlandık.
Adını 3.
İsmail çok güzel orta sahayı toparladı.
eleme turuna yazdırıyor.
Ee, biraz basınca da kalitemizi gösterdik.
Edin Dzeko, İsviçre'deki gibi bu maçın yine en iyilerinden.
Ee, daha lig uzun. Umarım Fred biz uzun kötü bir sakatlığı yoktur.
Tadic maçın en iyilerinden.
Vallahi ben de onu umuyorum.
Yani ben hala Fred'in sakatlığındayım mesela.
Enerjiyi yükselten, Fenerbahçe'yi fabrika ayarlarına döndüren, tempomuzu bulmamızı sağlayan başta İsmail Yüksek, Djiku'nun enerjisi, agresyonu,
2-1 yendik. Güzel goller attık. Yetti mi yetti bize. 1-1 de yetiyordu. Ee, bir sonraki maçımız Lille. Umarım daha da
Evet.
Belhanda'nın oyuna girdikten sonra arkadaşlarını ateşlemesinin asisti ve tabii ki ön plana.
toplu, derli toplu bir e, takım izleriz. Ee, orta saha transferi şart oldu, şart oldu.
Tabii ki taraftar ve işte
Sen ne diyorsun?
Vallahi takımı ta, daha hazır değil tabii yani yeri çıktı şeyde biliyorsun yani.
Acun Ilıcalı ve Fenerbahçe yönetimi ekranlarınıza böyle geliyor.
Ee, inşallah daha iyi olacağız transferlerle beraber.
Herkes gülüyor, yüzler gülüyor. 7-7 başladık ama kalite güvendi.
Hoş, güzel, mutlu günler bizleri bekliyor.
İnşallah.
Yaşasın Fenerbahçe.
Takip etmeyi, yorum atmayı, abone olmayı unutmayın.
Yani biz bir tek Lugano'yu yenmedik yani. Bütün Türkiye'yi yendik yani öyle diyorum yani.
Sen de abart.
Fenerbahçe'ye karşı evet.
Sen de bütün Fenerbahçe düşmanlarını de.
Ben öyle diyorum abi.
Sonu
Düşmanları diyorum işte.
Evet tamam. <laughs> Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.
attı.